Anneciğim, sen yine çok şık olmuşsun.
Ya öyle mi diyorsun?
Diyorum. Diyorum da. Moralin niye bozuk senin? Nereye gidiyorsun?
Ahmet'in evinde kulüp üyeleri için bir barbekü partisi var da oraya gideceğim.
E ne güzel işte. Yani bu durumdan dolayı neden üzgünsün peki?
E oğlum, herkes ailesiyle çift çift gelecek. Ben de tek başıma sap gibi gideceğim işte. Ona biraz moralim bozuldu.
Anlıyorum. Yani o kalabalıkta bu önemli mi?
E önemli tabii oğlum. Herkes yanında kavalyesiyle duracak. Ben de tek başıma sap gibi duracağım. Acaba hiç gitmesem mi ya? Canım da hiç istemiyor.
Niye tek başınaymış ya? Yoksa sen beğenmiyor musun beni?
Nasıl yani?
İşte kavalyen. Aslanlar gibi Doruk Atakul.
Aa, gerçekten gelir misin?
Tabii ki gelirim güzel annem benim. Sen yeter ki o güzel suratını asma.
Benim canım oğlum, canım oğlum. İyi ki doğurdum ben seni be.
Kapı gibi oğlum var senin. Şimdi gidiyorum beş dakikaya hazırlanıyorum. O barbekü partisini yıkıyoruz, tamam. Hadi.
<laughs> Yakışıklı oğlum benim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.